Selam arkadaşlar, yine harika bir video hazırladık. Geleceğin en önemli projeleri olmaya aday gizli hazineleri göstereceğiz. Bize her fırsatta bu tarz projeleri erkenden nasıl keşfedebileceğinizi soruyorsunuz. İşte şimdi size o projeleri tek tek gösteriyoruz. Bu projelerin hepsi ileride milyonluk airdroplar yapabilir. Üstelik herkesten önce öğrendiğiniz için tokenlarına en ucuza ilk sahip olabilirsiniz. Gözünüzü bile kırpmadan videoyu sonuna kadar izleyin, hiçbir saniyesini kaçırmayın. Videoya başlamadan önce kanala abone olup Coin Hunters takımına katılmayı unutmayın. Ayrıca bildirim zilini açarsanız bu tarz önemli fırsatlardan en erken siz haberdar olursunuz. İlk projemiz Orbiter Finance. Hemen şunu ekleyerek devam edeyim. Toplamda 12-13 projeden bahsedeceğiz. Tabii ki aralarında bildikleriniz olacaktır ama eminiz bazılarını ilk kez duyacaksınız. Sonuçta şunu bilin, buradaki projelerin hepsi ayrı ayrı çok değerlenecekler. Evet, Orbiter Finance'la yani EVM ağlar arasında ucuz ve güvenli şekilde bridge yani köprü işlemi yapmamızı sağlayan harika bir platform. Burada gördüğünüz gibi neredeyse tüm ağlar arasında köprü işlemi yapabiliyorsunuz ve oldukça ucuz. Özellikle zksync Era, Polygon ZK EVM, bunun dışında Starknet gibi ağlara Ethereum transferi yapabilirsiniz. Orbiter ileride tokenize olmaya ve airdrop yapma ihtimali çok çok kuvvetli. Orbiter ekibi zaten bunu ima eden bir açıklamada yapmıştı. Discord'da sıkça sorulan sorular bölümüne bir token olacak mı sorusuna ekip evet olarak cevapladı. Orbiter Finance'ın Discord kanalına muhakkak girin ve rolleri alın. Bunu nasıl yapacaksınız? Orbiter Guild sayfasına girin, kayıt olun ve birkaç tane sosyal medya görevini tamamlayın. Ayrıca Orbiter platformunda yaptığınız köprü sayısına göre roller alacaksınız. Sonrasındaki bu rolleri şurada Go to Server tuşuna basarak Discord'unuza aktaracaksınız. Hepsi bu. Sıradaki projemize geçmeden hatırlatayım. Videoda gösterdiğimiz ve kullandığımız tüm linkleri aşağıya açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. İkinci projemiz Jumper. Jumper da tıpkı Orbiter gibi bir bridge yani köprü. Platformun multi-bridge protokolü şu anda 20'den fazla ağ ve 15'ten fazla köprü, 30'dan fazla DEX'i bir araya getiriyor. Yani tek bir platformda birden fazla projeyi kullanabiliyoruz. Mesela şöyle bir trick vereyim. Ağlar arası bridge yaparken Starkgate'i seçerseniz otomatik olarak Layer 0 içinde işlem yapmış oluyorsunuz. Bu arada bridge ve swap dışında ekstra güzel bir özellik daha var. Farklı ağlarda gas fee ödemek için ağların ana coinlerini swap ile hemen alabilirsiniz. Jumper LiFi'nin bir ürünü ve LiFi önemli fonlardan yatırım aldı. Hemen yatırımcılar kısmına ineyim. Burada gördüğünüz gibi Dragonfly, Coinbase, USDC'nin sahibi olan Circle gibi dev şirketlerden toplamda 23 milyon dolarlık yatırım aldılar. Tokenize olmayı ve airdrop beklentisini alevleyen en önemli gelişme de LZRD coin ile ilgili dosyanın GitHub'larına yüklenmiş olması. Jumper platformunda bugüne kadar 1 milyar doların üzerinde hacim yapıldı. Cüzdanınızı bağlayarak istediğiniz ağlar arasında burada hemen köprüleme işlemini rahatlıkla yapabilirsiniz. Olası bir airdrop için ağ sayısı ve hacim artı puan getirecektir. Peki bunun dışında ekstra neler yaparız hemen göstereyim. Zealy üzerinden yer alan görevler ile ekosisteme hemen dahil olup Guild görevlerinde de pin'i mintleyebilirsiniz. Tabii ki projenin Discord'unda olduğunuza da emin olun. Sırada zkSync ağında yer alan yepyeni bir DeFi projesi olan Holdstation var. Burada 18 farklı paritede kaldıraçlı işlemler açabilirsiniz. Her gün bu sayı artıyor. Mesela geçen gün tüm borsalarla birlikte Binance'dan çıkan ARKM Coin burada işleme açılmış durumda. Ayrıca sadece kripto paralar yok. Altın ve Forex işlemleri de yapabiliyoruz. Coinlerde 150x, altında 200x, Forex'te ise 500x'e kadar kaldıraçlı long veya short işlemi yapabilirsiniz. Açıkçası Holdstation'ı görünce akla DYDX ve ilk çıkışta yaptığı muazzam airdrop geliyor. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki Holdstation yakın zamandan sonra piyasada çok büyük bir yer tutacaktır. Bu yüzden erken keşif bizi çok avantajlı konuma getirecektir. zkSync ağında airdrop kovalarken biz de işlemlerimizi burada yapmaya başladık. Çünkü bu tarz bir çifte kazanç fırsatını kaçırmak aptallık olur. Bu tip sağlam projeler platformlarını aktif olarak kullananları binlerce dolar değerinde token ile ödüllendirebiliyor. Şimdi biraz da platformu inceleyelim. Siteye girmek ve erken erişimde ulaşmak için gerekli linki videonun açıklamalarına bıraktım. Hatta sağ üstte de eklerim. Hızlıca ulaşabilir, basit birkaç adımla trade'e başlayabilirsiniz. Şu an önümde Bitcoin açık. Hemen burada şuraya geliyorum. Bu kısma 40 dolar yazıyorum. Şuradaki kaldıraç miktarını da 50 yapıyorum. Daha sonrasında burada marketten bu duruma long emri giriyorum. Cüzdanıma gelen bildirimi de onaylıyorum hemen. Gördüğünüz gibi bir tuşla işleme girdim bile. Merkezi borsalardan hiçbir farkı yok. Üstelik burada kaldıraçlı trade ile para kazanırken bir yandan hem zkSync hem de Holdstation'dan airdrop koparmış olacağız. Ek olarak platforma USDC deposit ettiğimizde vault getirisi de kazanıyoruz. Bu krediler ileride airdrop için kıyas olacaktır. Ayrıca ilerleyen dönemde Hold token'a da dönüşecek. Hızlanıyorum. Bu bölümde platformda işlem yapanların liderlik sıralamasını görebiliyoruz. Kendinizi de buradan takip edebilirsiniz. İstatistik bölümü de var. Platformda bugüne kadar yaklaşık 130 milyon dolar hacim yapıldığını görüyoruz. Ve bu sayı her geçen gün artıyor. Bu metrikleri an ve an siteden takip edebilirsiniz. Yepyeni olmasına rağmen günlük işlem hacmi şimdiden 5 milyon doları geçmiş durumda. En başta da söylediğim gibi burada sadece kripto değil, altın ve forex işlemleri de var. Ayrıca forex için 100 binde 8 gibi oldukça düşük bir komisyon oranı da mevcut. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Bu arada Holdstation hem Android hem de iOS için mobil uygulaması var. Tüm anlattığımız işlemleri telefondan da yapabiliyoruz. Vadeli işlemleri seviyor hem de zkSync Era ağında işlem yapma sayınızı arttırmak istiyorsanız mutlaka kullanın. Son olarak projede topluluk puanları toplamak için Zealy sayfası var. Ayrıca Discord kanallarına katılın ve önemli açıklamalar için Twitter hesabında takip edin. Her yerde erkenden yerinizi alın.
Sırada zkSync ağının en çok kullanılan DEX'i olan SyncSwap var. Daha önce birden fazla kez paylaşmıştık. Era ağındaki en yüksek TVL'e sahip platform olan SyncSwap'ta klasik bir DEX olmanın yanı sıra havuzlara likidite ekleyerek pasif bir gelir de elde etmek mümkün. Hatta Ethereum Tether paritesi bugünlerde %32 APR veriyor ve tüm havuzlarda güzel hacimler var. Üstelik SyncSwap Scroll test ağını da desteklediği için DEX'i kullanarak orada da olası bir airdrop ihtimalini kovalamış oluyoruz. SyncSwap'ın henüz bir token'ı yok ama Sync Token yolda, piyasaya çıkması da yakındır. zkSync'le işlem yaparken Sync Token airdrop'unu da oynamak lazım. Twitter'da SyncSwap için güzel bir flood hazırlamıştık. Kesinlikle göz atın ve uygulayın. Ayrıca platformda işlem yaptıkça ödül puanı biriktirebiliyoruz. Bu da tabii ki ileride airdrop için etkili olacaktır. zkSync ağından devam edelim ve diğer amiral gemisi Eralend'e geçelim. Eralend bir lending yani borç alıp verme platformu. Eski adı Nexon olan platform bir süredir aktif ve daha önce de kullanmıştık. Şimdi ise Eralend zkSync'in kendilerine sağlayacağı desteğin %30'unu topluluğa dağıtacağını açıklayarak önemli bir ödül programı başlattı. Stellar adını verdikleri bu programda 3 çeşit tipte görev bulunuyor ve bu görevleri tamamlayarak çeşitli puanlar kazanıyoruz. Puanlama sistemini ve nasıl puanlar kazandığımızı Twitter ve web sitemizde anlattık. Tüm detayları oradan okuyabilirsiniz. Yine aynı şekilde ekosisteme dahil olmanızı sağlayan Galaxy ve Zealy bağlantıları da Twitter ve makalemizden bulabilirsiniz. Merak etmeyin, bu linklerin hepsini aşağıya ekleyeceğim. Platformdaki reward sayfasından kaç puan kazandığınızı da gün gün takip edebiliyorsunuz. Daha önce sembolik de olsa işlem yapmayı önermiştik. Fakat şimdi hacme göre puanlar arttığından daha yüklü miktarlarda işlem yapmak gerekiyor. Airdrop için sınırları zorlamakta fayda var. Tokenize olduklarında Eralend'in tokeni çok değerli olacaktır. Şimdi zkSync ağında kullanabildiğimiz bir NFT marketten bahsedeceğim. Element Market. %48'e varan düşük gas fee ücretleriyle Ethereum, Arbitrum, BNB, Polygon, Bitcoin, zkSync ağlarını destekleyen bir NFT market. NFT marketleri gözünüzün önünden ayırmayın. Belki bilenleriniz olabilir. Blur çıkış yaparken ilk kullanıcılarından bazılarını milyoner yaptı. Aynısı tekrar neden olmasın? Yol haritalarına göre 4. aşamada market airdrop yapacağını belirtmiş. Daha önce Eralend Galaxy etkinliklerine katılmış ve NFT ödüllerini toplamıştık. Proje bu tarz etkinlikleri çok sık yapıyor, yenileri de gelecektir. Projenin Galaxy, Zealy görevleriyle takibe başlayabilirsiniz. Tabii ki Discord kanallarında olmak da çok çok önemli. Hemen diğer bir projemiz olan Odox Protokol'e geçelim. Yeni nesil DEX platformlarından biri olan Odox Protokol, Arbitrum, Optimism, zkSync Era gibi neredeyse tüm EVM zincirlerine entegre olmuş durumda. Bulunduğunuz ağdaki tüm DEX'leri tarayarak bize en ucuz ve en iyi fiyata takas imkanı sunuyor.
Yani tek bir platformu kullanarak farklı platformlarda işlem yapmış oluyoruz. Ek olarak isterseniz buradan token seçerek birden fazla token'ı aynı anda takaslayabilme özelliğine de sahip oluyorsunuz. Odox Protokol, The Graph protokolünün geliştiricisi olan Semantic Labs tarafından yaratılmış bir proje. Odox'u kullanarak Ethereum, AVAX, zksync gibi ağlarda DEX arama derdine girmeden tek bir yerden istediğin swap işlemini rahatlıkla yapabilirsin. Özellikle zksync ağında kullandığınız zaman farklı birçok DEX'i tek tuşla kullanabiliyorsunuz. Sırada başka bir NFT market, Tabi NFT var. Üstelik Tabi NFT'yi diğer projelerden ayıran önemli bir avantajı var. Binance yatırımı aldılar. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Binance yatırımı olan projeler genellikle sağlam airdrop yapıyorlar ve ilk çıkışlarını Binance Launchpad ile gerçekleştiriyorlar. En son ARKM'de bunu yine gördük. Daha öncesinde Space ID, Maverick veya Hashflow ile hem Launchpad'de listelendiler hem de çok sağlam airdrop yaptılar. Ve şu an hiçbir şeye geç kalmış değilsiniz. Tabi NFT'lerden airdrop kapıp herkesten önce Tabi token sahibi olabilmek için hızlıca işlemlere başlayın. Twitter Flood'umuzda giriş linkini bulabilirsiniz. Ayrıca hem aşağıya ekleriz hem de sağ üstte direkt linki koyarım. Girin ve bu gördüğünüz 3 görevi yapın. Basit sosyal medya takip görevleri var. Sonrasında da NFT ödüllerini mintleyeceksiniz ve ekstra Galaxy etkinlikleri de var. Yapacaklarınızı Flood'da tek tek anlattık. Hiç zaman kaybetmeden başlayın ve erkenden yerinizi alın. Sırada yine Binance Labs destekli çok çok önemli bir proje var. Polyhedra. Polyhedra, Zero Knowledge teknolojisiyle ağlar arası NFT ve mesaj köprüleme platformu. Binance Labs, Polychain Capital, Animoca Brands ve Heskey gibi devlerden 25 milyon dolar yatırım aldılar. Ayrıca iki Binance Launchpad projesi olan Galaxy ve Space ID ile de partnerler. Büyük ihtimalle Polyhedra'yı da Binance Launchpad'de görürüz. Peki projede erkenden yer kapmak için neler yapabiliriz? ZK Bridge, Polyhedra'nın zincirler arası varlık köprüleme uygulaması. Burada bedava claim edebileceğiniz NFT'ler var. Mintleyin ve farklı ağlar arasında köprüleyin. Ayrıca cüzdanınızda sahip olduğunuz NFT'leri de farklı ağlara buradan köprüleyebiliyorsunuz. Son olarak bu bölümde de ağlar arası mesajlaşabiliyorsunuz. Bu özelliklerin hepsini ara sıra kullanmaya çalışın. Ayrıca yaptığınız işlemlere karşılık Galaxy'de puanlar toplayacaksınız. Yine bu linki de aşağıya eklerim. Tek tek buradaki görevleri yapın ve puanları kapın. Tabii ki projenin Discord'unda olduğunuza da emin olun. Sırada geçtiğimiz günlerde gerçekleştirdiği güncelleme ile 10 katı hızlanan Starknet ekosistemindeki yıldız projeler var. Bu arada tabii ki Starknet'ten büyük bir airdrop beklentimiz var. Starkware şirketinin Ethereum L2 ağı olan Starknet Cardio 0.12 güncellemesinden sonra ağ epey hızlandı. Böyle olunca da zincir üzerindeki TVL değerleri de her geçen gün artmaya başladı. Toplamda 8 milyar dolarlık değerlemeye ulaşan şirket erken kullanıcılarına mutlaka airdrop yapacaktır. Hatta coin'in adı sanı da belli zaten, Starknet Token.
Peki airdrop için neler yapıyoruz? Hala hiç işlem yapmadıysanız hızlıca bir cüzdan edinin ve başlayın. Cüzdan konusunda da önerimiz Braavos. Çünkü çok kullanışlı. Ağdaki tüm işlemlerinizi hem hangi platformda yaptığınızı anlık olarak adım adım takip edebiliyorsunuz. Ayrıca Braavos tarafından da önemli bir airdrop beklentimiz var. Hızlıca kurun ve başlayın. Braavos kurulum ve kullanım için bir video çekmiştik. Starknet kariyerinize başlarken çok yardımı dokunacaktır. Sıradaki projeye geçmeden önce son olarak şunu da ekleyelim. Daha önce Braavos'un hazırladığı Starknet Journey NFT serüvenine katılmadıysan hala geç kalmadın. Braavos cüzdanınla 200 dolarlık swap işlemi yaparak bu NFT'leri claim edebiliyorsunuz. Bizce kaçırmayın. Sırada MySwap var. MySwap, Braavos cüzdan geliştirici ekibinin ürettiği DeFi platformu. Kendi sitesinde swap ve liquidity de ekleyip getiri elde edebiliyoruz. Ayrıca Braavos cüzdanlarda swap yaptığınızda otomatikman MySwap kullanmış oluyoruz. Starknet'in dağıtacağı hibelerle proje güzel airdrop yapabilir. Proje bugünlerde erken kullanıcıların ödüllendirme adına Alpha Coins NFT'leri dağıtıyor. Mission 1 Power to Swap Temmuz görevlerinin dördüncüsü ve son görev geçtiğimiz gün geldi. Bugüne kadar hiç Alpha Coin NFT claim etmeyenler 0.09 Ethereum'u WSD Ethereum'la swaplayıp göreve yetişebilirler. Detaylı bilgilendirmeyi Twitter'ımızdan bulabilirsiniz ve oradan işlemleri hızlıca yapabilirsiniz. Son olarak da zkLend, Starknet üzerinde merkeziyetsiz borç alıp verme platformu. Şu an proje Artemis aşamasında ve platform kullanıma açık. zkLend'in token ekonomisi de belli. Toplam arzı 100 milyon olacak. 35 milyonu sistemdeki ödüllere, 33 milyonu ekosisteme, 15 milyonu takıma, 17 milyonu da yatırımcılara ayrılmış durumda. Bizim için en önemli bölümlerden biri ekosisteme ayrılan pay. Bu pay içinde airdrop ile platformun erken kullanıcıları ödüllendirilebilir. Starkware, Delphi Digital, GMC, R7 Capital gibi yatırım fonları tarafından desteklenen proje ilk yatırım turunda 5 milyon dolar yatırım almış ve bunun devamı da gelecektir. zkLend'de Ethereum, Bitcoin veya USDC gibi varlıklarınızı platforma borç verebilir ve bu verdiğimiz teminatlar karşılığında yine DAI, Tether ve USDC gibi varlıkları borç alabiliriz. zkLend Market üzerinden hem Starknet ağını kullanmış oluyoruz hem de varlıklarımızı borç verip alarak likidite sağlamış oluyoruz. Platform ilk aşamalarında kullanmak olası airdrop için oldukça önemli. Son olarak da videoyu bitirmeden önce bizimle birlikte roket coin avları yapmak, ön satış testnet ve airdroplarla güzel paralar kazanmak için kanala abone olup Coin Hunters takımına katılmayı unutmayın. Ayrıca tüm paylaşımlarımızı anında görmek için bizi Twitter ve Telegram sosyal medya adreslerimizden de takip edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.